Star Wars Klon Savaşları'nda yeni sezon. Üstelik sevdiğiniz her şeyin daha fazlası var.
Time to lock and load!
İyiler de var, kötüler de. Karada büyük savaşlar, su altında daha büyük savaşlar ve uzayda çok daha büyük savaşlar.
Does my battalion have to do everything?
Come on, come on!
Yeni Jedi'lar,
We need to throw everything we have at them, now!
yeni klonlar ve elbette tüm zamanların en iyi droidleri. Sevdiğiniz tüm karakterlerden muhteşem maceralar. Ve evrenin kaderinin belirsiz olması eğlenemeyeceğiniz anlamına gelmiyor.
Right, it's gonna be another one of those planets.
Star Wars Klon Savaşları'nda savaş hattının ötesine geçin. Bugün 17.45'te. Sadece Cartoon Network'te.